Kaç defa dedim
Bir sürü mezarlık gördük. Her tarafı mezarlık yapmışlar.
seni de gömseydim orada bir yere.
Nasıl?
Tamam yaparım.
Düşeceksin sen ya.
Tamam.
Hep beni tehditler.
Sus.
Şirket istemiyor ya, burada kalıyor.
Ölme.
Tamam.
Kendi başına nasıl olsa sen abla arkamızdan iş çevirirsin. Sen her şeyi becerirsin maşallah.
Tamam tamam.
Bize ne hacet ki sen? Biz kimiz ki bizi konuşalım?
Tamam tamam.
Sıradaki planın ne? Neye uyacağız biz daha?
Şimdi namaz kılmayı, namaz kılmayı düşünüyorum.
Hmm. Sürekli piyon gibi biz senin peşinde dolanalım. Bugün şuraya, bugün buraya, böyle şöyle. Ara şunlara da şartel attırmışsınızdır. Geldik eve de ne bok yiyorsanız ye bir daha da görürsünüzdür. Ben söyleyeceğim ama.
Ya!
Söyleyeceğim yeter.
Lan su ne oldu ne oldu? Yer mi yandı? Bir şey mi oldu?
Yanabilir.
Yanmaz toprak attı falan.
Dolabımız yanardı, şeyimiz yanardı ya. Fiş takılıymış zaten de ne saçmalıyorsunuz da ya. Bir kere de sesini çıkar. Sen söylemezsen ben söyleyeyim. Fiş takılıymış zaten de.
Lan fiş takılıymış zaten. Şartel attırmışlar. Ona su mu damlattılar? Ne yaptılar orada taktıkları yere? Orada büyük ihtimal su mu işleri sıçramış olabilir bir şeyler. Tamam. İki bile tankeri var şurada adamın. Ne güzel geçeni boş. İşin, işini çöz.
Para gidecek diye bunlar buradan, şuradan sıkıp şuradan yalar bunlar. Para şeyi bunlar.
Onların derdini biz niye çekiyoruz?
Baban sağ olsun. Her şeyi çektirir baban. Baban gibi ellere el şeyidir. Ailesine sahip çıkamaz ama başkasının ne dersi, derdi varsa onu halleder.
Anne neyse tamam ya.
Abi kalkın gidin Allah'ını seversen, çok rahatsız ettiniz siz beni ya. Ya bir kalk git babacığım ya, ne konuşuyorsun ya? Ya kalkın gidin ben. Bak, bak.
Ne tamamı ya? Susmayacağım. O oradan oluyor, buradan şey oluyor. Urfa'ya gitmiş, o, o orada hayatını yaşıyor, ben burada onların stresini yaşıyorum.
Urfa'ya kim gitmiş ya?
O orada hayatını yaşıyor, ben burada onların stresini yaşıyorum ya.
Ne?
Kefir.
Tarihine geçmedi değil mi kızım?
Ölüm de kurtulum.
Aha.
Yani demek istediğim şey şu.
Bismillah.
Bu dalga geçmedir şeydir. Hani biz annemle zaten alıştık da yapmayın kardeşlerimize. Yapmayın.
Şu var ya beni bitiriyor.
Bir ki bak alınan bir böyle şeylere.
Yok. Yok.
Kızım değişmiyor. Bu adamı değiştiremiyorum. Bir türlü değişmiyor. Yani bir insan düşünerekten yaşamayı öğretemedim.
Hani bir insan değişmez zaten ama kendini sadece kısıtlayabilir biraz.
Bak. İlk başta da kıl payı yetişti şey servise.
Bak ya.
Bu sefer de kaçırdı mıydı? Bir yandan ki şuradan çıktı servis. Oğlum o kızım servisten kaçırmadı <laughs> diyorum. O da öğrendi. Ben de kaçırdım ya servisi bir sefer. Baba servisi kaçırma. <laughs> Bizim için çok iyi oldu ya. Yoksa var ya her gün ne yapacaktık? Artık ancam nasıl ya? Nereye doğru giderdin sırtında çantalar. Yağmur çamur.
Of Allah'ım of. Boş konuşma bakanı mı desem ne desem bu adama ya.
Elime yapışacak mı lan?
<laughs> Vay işte tutuyor.
İşte tutarım ben.
Son kırk beş dakika çok şükür. <laughs>
<laughs> Davul tutayım mı davul?
kırk dakikaya gelmiş. <laughs>
Davul ne? otuz beş dakika.
Allah'ım çok şükür kapat dinleyeceğiz artık.
Ya burgaç yapsın ya, aynı şey değil mi ya? Bana burgaç yapsın.
Sana sana ne?
Diri diri mideye varıp çöküyor.
Sana ne?
Karabasan gibi.
Çok şükür sevmediği bir şey var.
Kısır.
Şunu yollayalım da bir kısır yapalım.
Ama sanki kum yiyorum böyle. O doğru da çiğne işte. Bu var ya sürekli böyle patenaj yapıyor ağzımın içinde.
<laughs> Bulambaç. Yalnız baba şu an Allah'ın e, verdiği bir şeyi küçümsüyorsun.
Hmm.
Küçümsemiyorum.
Günah. İnsanların yaptığı şeyi mi küçümsüyorsun?
Baban için gerekenler günah, gerekmeyenler günah.
Ya kısırın tek güzel yanı hani salata güzelleştirir onu.
Salatayı ayrı getirsinler bana zeytinyağını da üstüne üstüne pul biberli. İki ekmeğine yerim onu öyle. Salatanın için karnına giriyorsunuz.
<laughs> Ya harbi ya bak kısır hadi neyse de asıl simit köftesi abi yani boğazımda oturuyor böyle boğazımda aşağı inmiyor yani. Bir de yanına bir şey de içmiyorsunuz siz.
<laughs> Kızım ya senin ağzın var ya. Bitiriver bitir. Öyle bu.
Evet çok sinir oluyor.
Sen çok yapmacık yapıyorsun ya.
Hayır.
Balkonu, balkonu da yıkayalım, babanı yollayalım.
Ne diyor öyle diyor.
Babam yıkasın bence balkonu.
Ayağınızdan mısın?
İyi yıkıyor.
Gitmeden, gitmeden yıka bakayım, cezalısın sen.
İyi iyi.
Asıl baba sen yokken.
Belki ceza, ceza üçte biri kal gider.
Sen yokken baba.
Tamam mı sen o zaman?
Hadi.
Sen yokken ben fazla konuştum. Annem bile şaşırdı. Ne dedim ben sana? Hani bunlar iki kat bir, birden çıkıyorlarmış ya. Ben de dedim ki. Ne dedim anne söyle.
Ben o kelimeyi kullanamam.
Ağzınıza mı sıçacağız dedik.
Hayır.
Hı?
O tabiri de daha önce duymadıydım kız.
Neydi? Nasıl duymadın kız? Neydi ya? Dur ben de de. Hızlı giden eşeğin boğu seyrek olur.
Şey, yavaş giden de buhana gömülür.
Bunu dedim, babaannem bir gülmekten yarıldı ya.
Hızlı giden atın boğası yere düşer.
He işte o. Ama bunlar eşek eşek, at değil bunlar.
Yavaş giden de buhana.
Atın bir asilliği vardır. Bazı insanlar da eşektir.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman.
Şey koparıp atacağım şimdi bu kabloyu da sen git de. Dışarı atacağım, ne yaparlarsa toplasınlar.
Bir teşekkür bile etmezlermiş ya. Bu ne biçim insanlık?
Toplayıp şuraya atacağım.
Eşek bunlar. Eşeğoğlu eşek.
Artık ne bizim şeyimiz, şalterimiz gidiyor. Evin elektrik, bütün ampullerini yakarsan görürsün. Gecede gündüzde.
Biz niye rahatımızı bozduk bunların derdi için?
Bugün sulasınlar da yarın akşam ben hepsini fırlatıp atacağım. Kablolar nereye takıyorlarsa taksınlar. Ne işiniz var orada? Evinizde dursanız diyor. Bir de hesap soruyor ya.
Kim?
Sana nereye gidersem giderim ben.
Kim?
Salak.
Urfa'ya gidenler sen de bu lafı desin.
Uy.
Ne gidebilir? Danası yok. Hepsi gezmeye gitmiş bize.
Ama var ya, bir şey söyleyeceğim. Birine çok sinirlendiğinizde deyin ki onların cezası da sahip oldukları hayat. Ve şu sahip oldukları kirlenmiş ruh.
Allah!
Biz hepsi şey, babanı da yollayacağız, izdivaya çekileceğiz biz.
Allahu Ekber! Geçen bununla bir kere mesaj attım. Hiç herkes fakir, hiç zengin yok. Sonra hepimiz toprağa gitmeyecek miyiz? Allahu Ekber! <laughs>
Hayır dedin ki. Ne dedin? Biz fakiriz mi dedin?
Ee,
Ben de dedim ki ki anne ben
Ay evde, evde olursak da şimdi Ali kesin bize gelir.
ben ne alaka ya?
Ensarı gelecek.
Dursunlar işte orada.
Kesin her taraftan top bulacak. Girdiği odadan top çıkaracak.
Kaynanamlara gideceğiz falan deseydik keşke.
Hmm.
Bak babam yazmış ki herkes fakir yazmış. Hayır, babam demiş ki biz fakiriz yazmış. Ben dedim ki herkes fakir. Kimse parayı toprağın altına taşımayacak dedim. Öyle mi demiştim oğlum?
Doğru.
Hayır hayır onu demedim. Dedim ki hepimiz bu dünyada misafiriz dedim. Kimse kalıcı değil dedim.
Kalk şu balkona yıka.
Siz bir şey mi?
Bu sohbetler buraya nasıl getirdim ben?
Ayağın altı o kadar soğuktu ki.
Millet hani bunlara sahip olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Şu ayağın altına bir bak.
Üçte içeri dışarı terliyor mu?
Ama işte içeri giriyor. Ya bak.
Ne istiyorsun? <laughs> Aç. Kızımın yanında diyorsun bunu.
Kızdım.
Sen de mi öldürmek istiyorsun? Yakın zamanda bana bir şey olursa senin sebebi annem mi diyeyim yoksa ikiniz mi diyeyim?
Beni karıştırmayın.
Oy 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 oy. Oy oy.
Hasbinallah.
Buradan oradan benim internette kullanabilirsin abi.
Hayır, beş dakika oldu. Biraz sıkıldım.
Beş dakika.
Sıkıldığım zaman Yemek
Ben yemek düşünen bir adam istemiyorum.
Sınırlarla.
diyorum ya.
Evet. Sürekli de mesaj atma, cevap vermeyeceğiz.
Ben orta sahaya atıyorum mesajı.
Sana ben siyah sahayı göstereceğim.
Bitti. Şimdi ikinci tabağı yapıyorum.
Baktım yer beni tınlamıyor.
Çünkü neden olmasın? Ya dünyadaki en güzel şey. Hayır. Dünyadaki en güzel şey değil. Dünyadaki en güzel şey başka bir şey. Açılmadı bir. Şu kadar yeter. Adam olana çok bile. Şimdi eziyoruz. Eskiden kardeşim, kardeşim annem mama yaparken kardeşim yemesin diye dua ederdim, bitirmesin diye. <laughs> Çünkü maması çok güzel, böyle cici bebeli yumurtalı bir şeydi. Anneme hala yap diyorum. Ez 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 ez. Ha, çok sütlü oldu ama olsun. Ay, şimdi bunu yiyeceğim. Ondan sonra da bunu yemek isterdim ama tadı çok yapay ya. Aşırı kötü bu. Bunun hatta galiba şey, son kullanma tarihi geçti bunun. Bunu yemeyin. Wafer. Çok kötü. Sonra Jaguar. Bu sadece aç kaldığımda yiyorum. Yani gofret. Asıl olay bu. Dünyanın en güzel üçüncü şey. <laughs> İkincisi bu. Stili bardağımıza şimdi su dolduralım. Bu arada bu üzerimdeki hediyeydi. İzlemedim bunu. Arkadaşım, yani eski arkadaşım benim anime izlediğimi bildiği için böyle bir şey almıştı ama bunu izlemediğimi bilmiyormuş herhalde.